Işık hızında günlük combo yumurtaları paylaşan kanaldan merhabalar canlarım. 3 milyon değerindeki sonunda videoda karşınızdayım, evimdeyim. Home sweet home diyorum. Canlarım, her gün en önemli videolar listelemeye dair, airdrop'a dair gelmeye devam edecek. Bunların hiçbirini kaçırmanı istemiyorum. O yüzden aşağıdan abone olup zil bildirimlerini açarsan hiçbirini kaçırmazsın, aklında olsun. Şimdi ilk yumurtam, ana ekrana geldim. Şurada görüyorsunuz, turuncu enerjime tıkladım. Enerji limiti diyor. Üstüne tıkladım. Hemen ortada kraliyet yumurtamız, kanalımızın simgesi gizli. İkinci yumurtam için dövüşçünün talep edine geldim. Ve biraz aşağıda sabah diyor, görüyorsunuz. Üstüne tıkladığımda sol üstte kuru kafa yumurtamız gizli. Üçüncü yumurtamsa dövüşçünün bu sefer girişim kısmındayım. Biraz aşağı indiğimde sigorta planlama diyor, görüyorsunuz. Üçüncü yumurtam, yıldızlı yumurtam burada gizli ve günlük kombolardan, yumurtalardan ilk önce faydalanmak istiyorsan her gün zaten burada paylaşmasak bile Telegram kanalında paylaşıyoruz. Bağlantılara koydum, Telegram kanalında gelmeyi unutma. İlk combo kartımız dövüşçünün talep et kısmındayım. Biraz aşağı indiğimde koşuyu görüyoruz. Koşu benim ilk combo kartım oluyor. İkinci combo kartım, en aşağıdayım bu sefer de. Meditasyon diyor. İkinci combo kartım oluyor. Bunları seçmeyi de unutmuyorum bu arada. Üçüncü combo kartım dövüşçünün girişimindeyim. Biraz aşağı indiğimde TV programlarında görünmeler, şöyle bir gösterilmeler. Üçüncü combo kartım oluyor. Tıklıyorum ve 3 milyonu benimle birlikte kazananları da yorumlarda görmek istiyorum. Hoşça ve sağlıcakla kal. Nice sürprizli projelerde görüşmek üzere.